Arkadaşlar merhaba. Yükseköğretime geçiş sınavı yani Y G S aday başvuru formunda din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını veya ilave felsefe grubu sorularını cevaplandırma durumu bilgi alanında orta öğretimde zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi dersi almadım seçeneğini işaretleyen adaylar sosyal bilimler testinin ilk otuz beş sorusunu cevaplandırdıktan sonra aynı testin kırk birinci, kırk ikinci, kırk üçüncü, kırk dördüncü ve kırk beşinci felsefe alanı sorularını cevaplandıracaklardır. Bu adaylar cevap kağıdında kırk birinci, kırk ikinci, kırk üçüncü, kırk dördüncü ve kırk beşinci cevap alanlarını dolduracaklardır. Bu durumdaki adaylar soru kitapçığındaki otuz altıncı, otuz yedinci, otuz sekizinci, otuz dokuzuncu ve kırkıncı din kültürü ve ahlak bilgisi alanı sorularını cevaplandırmayacak ve cevap kağıdının ilgili alanında herhangi bir işaretleme yapmayacaklardır. Adaylar bu alanlarda işaretleme yapmış olsalar bile bu cevapları değerlendirmeye alınmayacaktır. Y G S hakkındaki daha detaylı bilgilendirmelere sonraki videolarımızda ulaşabilirsiniz.